Özel okulların fiyatları da ayrı bir tartışma konusu. Geçen gün önüme tesadüfen böyle düştü, denk geldim. Şimdi 300 bin liraya okul da var. Bu arada ilkokul olarak da düşünmeyin. Anaokulları için de aynı rakamlardan bahsediliyor. 300 bine de var yıllığı, 500 bine de var, 700 bine de var. Bunların içinde işte yemeği yok, servisi yok veya yemeği servisi dahil. Herkes de çocuğunu tabii ki geleceği, hayali en iyi okullarda okutabilmek. Ama kimi fiyatlar var ki çok astronomik. Bu konuda Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın bir değerlendirmesi var. Verilen eğitime ilişkin, daha doğrusu o rakamlara ilişkin olarak. Ne söylemiş bir ona bakalım. Ardından bu konuyu eğitimci Hatice Yılmaz'la konuşalım. Pahalı okul iyi okul mudur? Gidip çocuğunuzu okula yazdıracağınız zaman neyine bakmak gerekiyor? Fiyatına mı, binasına mı, yerine mi, konumuna mı? Soralım, öğrenelim. Ama önce İlber Ortaylı'nın o sözlerini bir ekrana getirelim.
Yıllığı 500 bin lira olan özel okul var.
Var onlar, fakat o 500 bin liralık okul, ben size söyleyeyim, hiç kimseye adını da vermek istemem. Sakın ola ki onları Avrupa'nın en iyi okulları ayarında falan zannetmeyin, öyle bir şey yok. 50 tane şubeli okul olur mu ya Allah aşkına? Fıstıkçı dükkanım bu ya. Parayla eğitim olmaz, yok öyle bir şey. Yani elit okulu diyor, zengin okul diyor, öyle bir şey yok. Elit okul, seçkin okul demek seçkin öğretmen ve seçkin öğrencinin toplandığı okuldur. Özel okullarda zannetme ki şey olacak, yani işte çok iyi eğitim yapılacak falan. Hayır. Bence orada sadece bazı şartlar temin ediliyor, o kadar.